Ay tamam tamam. <laughs> Tamam hemen hazırlanırız. Ay, ay Zekeriya. Ay tamam bak ben şimdi kapatıyorum iyi mi? Heh, sen gelince aşağıdan böyle hemen kornaya çalarsın. E, bizi çağırırsın. Hadi. Tamam Zekeriya anladım. Tamam canım peki hayatım. Hadi hadi. Tamam. Sıdıka! Sıdıka kız. Hadi gene yaşadın. Babam bizi pikniğe götürüyor.
Ne? Sen mi söylüyorsun kız anne, pikniğe mi gidiyoruz?
Ay kız abinle geliyorlar bizi hemen götürüyorlar. Çabuk hazırlanalım.
Ey be, pikniğe gidiyoruz. Aslan baba benim.
Kim yendi Zekeriya ha?
<laughs> E, kim olacak? Ben tabii. Yalnız bayağı zorladı beni Ayta ya.
Aa, yok canım.
Oh, şöyle biraz uzanayım da dinleneyim ha.
Oo.
Şöyle uzanıp.
Hadi uzan.
Siz mangalı kurun, tamam mı?
Şuraya gel.
Salatayı yapın. Etleri de pişirin. Bir yerden de bir ödünç yedek rakı bulun. Sonra beni uyandırırsınız, tamam mı? Hadi.
Göle de yoğurt mayalayalım mı baba?
Niye kız? Yoğurt getirmediniz mi?
Getirdik getirdik sen uyu hadi.
Sıdıka, babam uyudu mu?
Ha.
Uyudu, ne olacak?
Hiç canım, yani öylesine sordum işte. Yok bir şey yani.
Bana bak. Öyle arabayı kaçırıp dolaşmayı falan planlıyorsan uyarayım. Anahtarı çevire çevirmez uyanır baba.
Ben biliyoruz kızım ya. Ben zaten arabanın iç aksamını inceleyeceğim canım. Sana ne? Senin işin gücün yok mu ya?
Ee, arabanın iç aksamını inceleyecekmiş.
Tabii.
<laughs> Biliyoruz. Sırf belki babam arabayı kullandırtır diye geliyorsun bizimle pikniğe. Yoksa senin ne işin var burada?
Sana ne kızım ya? Ne için geliyorsam geliyorum. Senin hem işin gücün yok mu be? Ot yol, ondan sonra su taşı falan. Hadi kış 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 kış. <laughs>
Ay yavrusu ne olacak?
Teşekkür ederim. Siz de oynar mısınız?
Sıdıka. Sıdıka kızım.
<laughs> Sağ olun ama annem çağırıyor, gitmem lazım.
Tamam oldu.
Ne?
Ne yapıyorsun Sıdıka orada iki saattir?
Ya frisbee'yi geri verdim sadece.
Verme. Otur şuraya. Dizimin dibinden ayrılma.
İyi be, biz de dışarı çıkarıldık diye seviniyorduk. Bırakın da iki santimetre küp oksijen alalım ya. Ne, kelimin üstünde biblo gibi oturalım diye mi geldik pikniğe? Ne olmuş çocukların kaçan frisbeesini geri verdiysem? Hemencecik ırzıma geçmedi ya çocuk.
Bak çocuk masucuktan ikide bir de bizim buraya doğru sallıyor elindeki zamazingoyu Sıdıka. Sen de habire geri atıyorsun. Hayır anlamadım mı zannediyorsun ha? İşaretleştiniz siz aranızda. Baban görecek kız. Pikniği zehir edecek, kana bulayacak ortalığı. Kır dizini otur kilimin dibinde. Bakma o çocuklara doğru.
Kız anne, keşke perde de getirseydik ha.
Aa, ne perdesi kız?
Hayır kır dizine otur önüne bak filan dedin ya. Perde getirseydik perdeyi ört deme imkanın da olurdu.
Beni sinirlendirme Sıdıka bak. Vallahi alırım arabanın brandasını, örterim üstüne. Akşama kadar öyle oturursun ha.
<laughs> Ya hey Allah'ım be. Ben piknik tüpü müyüm burada böyle kuku gibi dikeceğim anne ya? Bilseydim bu merak getirdim. Böyle atardım geri dönerdi. Tek başıma ırzıma bir şey olmadan hoplayıp zıplardım değil mi?
Ay bu merak ne kız?
Kamyon markası.
Dalga geçme anneyle. Kamyon ezesice karı da değil pabuç kadar.
Ya dalga geçmeyeyim de ne yapayım kız anne? Siz neden anlarsınız ki şu hayatta? Bahar geldi baksana doğa kıpır kıpır. Ben de kendi çapımda bir organizmayım yani. İçim kaynıyor. Hoplayıp zıplamak istiyorum. Hormon bu, salgı bezi bu. Baba baskısı falan dinlemiyor ki.
Bağır bağır Sıdıka. Yani baban duysa da salgı bezlerine benzin döküp bir yaksa kuduruk karı. Ay sanki biz genç olmadık ha? Sanki bizim hormonumuz falan yoktu. Bey babamızdan izinsiz hormon salgılayamazdık biz ya.
Salgı bezlerinizin kenarına iğne oyası da yapar mıydınız kız anne?
Püh! Terbiyesiz cadalos. Dalga geçme anneyle dedik değil mi sana Sıdıka? Gel şuraya gel. Tut şu etleri bakayım hadi. Baban şimdi uyanınca etler nerede diye cavcav eder.
Aman onun uyanacağı falan yok ki. Kıra geldi, vurdu kafayı yattı ayı. Bahar gelmiş onun neyine? Arada bir sıdıkayı havalandırıp büyük bir şişe rakı devirip kelle olacak ya. Hmm, iş olsun diye pikniğe çıkıyor. İnşallah karınca yuvasının üstüne yatmıştır. <laughs> Tipik akrep. Hmm, yükseleni de ayı.
Aa!
Mangal başı Mongolu.
Ne biçim konuşuyorsun Sıdıka babayla sen ha?
Ah, ah.
Gastır ya, korna takıldı. Ulan sussana be.
Ne oluyor lan? Ne bu gürültü ha? Lan Samim! Ne yaptın lan arabaya?
Vallahi ben bir şey yapmadım baba ya. Kendi kendine ötmeye başladı.
Bir şey yapmadım madem. Niye bağırıyor araba? Ulan iki dakika sırtımızı dönsek hemen kurcalıyorsun ya. Bana bak, kaputu aç kaputu. Aç kaputu.
Kapatı kapatı.
Bir uyutmadınız insanı ya.
Sıdıka şuradan tabak ver çabuk, boş tabak hadi.
Saçmalama anne, daha pişmedi ki onlar ya.
Piştisi pişmedisi mi kaldı kız? Adam uyandı şimdi et diye tutturur. Artık çiğ mi yiyeceğiz. Ha.
Safiye ne oldu kız? Pişmedi mi hala bu etler? He?
Pişti anacığım pişti. Ha.
Ee.
Senin uyanmanı bekliyor.
Aa, getir bakayım şu rakıyı da bana ver.
Hadi bırak çocuğu bırak.
He.
Aldım.
Oh.
Aman Zekeriya az iç şu zıkkımı Allah aşkına ya. Araba kullanacaksın daha.
Ya Safiye karışma şu içtim Allah aşkına ya.
Samim tabağını getir.
Söyledik sana açık havada rakı dokunmaz diye. yüz yirmi bin senedir içiyorum ben bu zıkkımı ya.
Hadi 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 ye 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 hadi.
Oh.
Domates vereyim mi domates?
Baba bir şey diyeceğim. O yemekten sonra arabayı biraz kullanayım mı? Hı? He, şurada gözünün önünden ayrılmam.
Olmaz. Sana araba maraba vermem. Sonra alışır gizli gizli alır götürürsün arabayı.
Hadi baba ya. Ya yarım saat kullansam yeter bana. E, bir tek ileri geri gidip geleceğim ha?
Olmaz dedik ya. Sana araba maraba vermem. Hem sen yeterince kurcaladın arabayı. Ama Sıdıka istesin, ona veririm.
Bana mı?
Evet.
Ama ben araba kullanmasını bilmiyorum ki baba.
İyi ya işte öğretiriz. Yemek bitsin hemen başlayalım, tamam mı?
Sen ciddi misin baba?
Niye olmayayım kız? Sen bu ailenin bir ferdi değil misin? Ha.
Aa, yetti ama illallah zırt pırt zırt pırt. Ulan patlatayım da siz bunu görürsünüz.
Patlat lan Safiye. Hı? Oy oy. Hı.
Teyze ne yapıyorsun ya? Teyze alabilir miyim?
Evladım burası aile yeri, tamam mı? Bak gördüğün gibi aileyiz.
Teyze, teyze kusura
Aa, çek ipini
Ver
bakma,
çek ipini hadi.
ver gitsinler hadi.
pardon. Pardon.
Ha.
Ne yaptınız ya?
Hadi oğlum hadi. Hadi. Sıdıka sen bırak kızım. Annenle Samim toplayıversin. Biz hemen başlayalım.
Tamam.
Öyle uzaktan görüldüğü gibi zor bir iş değil yavrum. Hem sen zeki bir kızsın. Hemen kaparsın işi. Hadi yavrum.
Hadi.
Yürü bakalım.
Samim. Samim.
Hı? Ne, ne var anne ya?
Allah Allah, duymadın mı babanı? Hadi yardım et bakalım biraz. Hadi.
Aman anne ya. Başlatma babamdan şimdi. <laughs> Burada dalyan gibi oğlu varken gitti o sümüklü karıyı bindirdi arabaya zaten. Şeytan diyor bırak anayı babayı. Yerleşiyor ormana. Ne halleri varsa görsün.
Anne kız, ne güzel araba sürdüm gördün mü? <laughs>
Gördüm minik kuş, gördüm.
Ne güzel değil mi?
Kendine çay koy hadi.
Tamam.
Ben sana demedim mi zeki kızsın diye? Yarım saatte kaptın işi.
Değil mi?
Abin iki aydır çalışıyor öğrenemedi. Sahi nerede o Samim? <laughs>
Ay Zekeriya.
Şişt, orada çocuk orada. Ama ayıp ettiniz yani oğlana ha. Yani erkek evlat dururken Sıdıka'nın nesine araba kullanmak?
Aa, niye öyle diyorsun kız anne? Ülkemiz böyle kurallara uyan, trafik güvenliğini ön planda tutan bir bayan şoför kazansa fena mı olur?
Sus Sıdıka. Aa, trafikteki can güvenliğinden önce aile saadeti gelir kız. Kalbi kırıldı işte çocuğun. Bana bak Zekeriya. Sen git bir oğlanın gönlünü al hadi. Hadi oğlum hadi.
Samim! Samim!
Sen git ya sen.
Samim! Gel oğlum buraya gel. Gel lan. Gel gel.
Ya gene mi rakı içiyorsun?
Karışma sen. Samim gel oğlum, surat asma gel. Gel otur da şöyle baba oğul karşılıklı birer kadeh rakı içelim seninle ha. Hadi gel.
Bak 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 yeter ama içtiğin ya Zekeriya ha. Ay bir de çocuğa içirecek. Uyuma sen ona evladım.
Lan sen sussana iki dakika. Hadi siz gidin dolaşın hadi. Ben oğlumla erkek erkeğe konuşacağım burada ikimiz. Hadi al oğlum. Hadi senize ya hadi.
Tamam tamam aman Zekeriya sen sinirlenme. Hadi gidiyoruz.
Hadi hadi yürü.
Dur.
Anne kız.
Ne? Of!
Frisbee oynamaya gidelim mi?
Ne?
Frisbee.
Ne frisbisi Sıdıka? Saçmalama. İffetli iffetli yürüyeceğiz o kadar. Aa, sağa sola bakmak yok. Kafanı öne eğ.
Hı, böyle.
Yürü. Marş marş. Hah.
Hı, Allah'ım şunlara bak ya. Allah. Hadi bakalım çak. Çak. Uzat uzat hadi. Heh.
Hadi Sıdıka çabuk ol kız. Geç kalacağız baban kızar.
Aman tamam yürüyoruz işte anne. Üf.
Yürü. Aa! Kız ne olmuş bunlara? Ay Zekeriya. Zekeriya. Şşt. Zekeriya. Uyansana be. Aa herife bak. Zekeriya uyan.
Ya boş ver anne ya.
Ay horul horul uyuyorlar Allah kahretsin ya.
Boş ver anne ya, uyandıramazsın. Vallahi top atsan uyanmazlar. Sızmışlar işte bak. Şişe de bitmiş.
Kız ne yapacağız peki? Nasıl gideceğiz biz? Akşam oluyor.
Aman çağırırız bir taksi, ne olacak ki? Hepten dağ başı değil ya burası, buluruz elbet. Hmm, sonra da babam ayılınca gelir alır arabayı.
Ay Allah seni kahretmesin. Kız şaşkın şaşkın konuşma. Ben gıcır gıcır arabayı burada mı bırakacağım dağ başında? Kurda kuşa yem olsun. Hı? Zekeriya.
İyi o zaman. Biz de kalalım hep beraber kurda kuşa yem olalım, tamam mı? Ya canından değerlemiş o araba anne ya. Bir geceliğine kalsın işte.
Kız bana bak. Sen sür arabayı Sıdıka ha? Öğrendin nasıl olsa yavaş yavaş gideriz.
Hah, buyurun bakalım. Kadın yarım saatlik trafik tecrübesi olan birine ailesine emanet ediyor ya. Yok abi. Bu zihniyet tabii ki batırır bu ülkeyi.
Bana bak Sıdıka. Baban kendinden geçtiğine göre bu evin reisi ben sayılırım. Arabayı süreceksin o kadar.
Ama anne.
Anne deme bana.
Ben babayım.
Hı. Peki baba. <laughs>
Aman Sıdıka dikkatli sür kızım. Vallahi acelemiz yok ha. Dikkat et yani. Bak sakın sürat yapma. Trafik kurallarını çiğneme.
Ha.
Sol şeridi gereksiz yere işgal etme.
Tamam.
Böyle hatalı sollama, eve gözyaşı yollama Sıdıka.
Hı.
Şoför amca dikkat, okula gidiyorum.
Ne diyorsun anne ya?
Aman Sıdıka bildiğim bütün trafik kurallarını saydım çocuğum.
Anne ne trafiği nereye bası? Allah'a emanet geçeceğiz işte.
Allah'a emanet mi?
Şoförsün dediler, vermediler.
Ne?
Ne yazıldıysa olur. Hadi ya bismillah.
Safiye, kız biz akşam nasıl geldik eve? Kim sürdü arabayı?
Ah, ben aslında sana bir itirafta bulunacağım Zekeriya. Biliyor musun anacığım, ben Hoptirinam gezegenindenim. Hı? Sen sızıp kalınca arabayı böyle hop kucakladığım gibi sizi eve kadar getirdim. <laughs>
Ya bırak dalga geçmeyi de e, kim kullandı? Doğru dürüst cevap ver hadi.
Sıdıka!
Hı? Doğru mu söylüyor kız annen?
Evet baba.
Manyak mısın sen? Yarım saat otomobil kullandın diye kendini şoför mü zannediyorsun? Bir daha görmeyeyim arabanın yanında ha.
Ay ne bağırıyorsun kıza Zekeriya? Aa! Ay sen sızıp kaldın içip içip canım. Kızcağız ne yapsaydı? İyi yaptı işte.
Ee, tabii iyi yapmış da e, ama bir daha görmeyeyim bak.
Ha.
Tamam mı? Bir daha olmasın.
Aman Allah korusun, benim de öyle bir niyetim yoktu zaten. Annemin otoriter tavrı karşısında mecbur kaldım.
Ha.
Yani evimize kavuşmamızda onun payı benimkinden daha çoktur.
Hı. Ha.
Böyle tehlikeli anda kişilikli bir lider portresi çizdi.
Ha.
He?
Hmm, tabii ya. Ne sandın kızım? Annen Hoptrinom gezegeninden değil mi?
Ha.
<laughs> Sahi Safiye. Bu Hoptrinom bizim kriptoritörün neresine düşüyor?
Aman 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 aman
Hı?
Aman hep söylerim.
aman.
Biz bu kainatın en tuhaf ailesiyiz diye. Bakın dediğime geldik.
Kız uzaylı deme aileye.
<laughs>
Ha. Ya da desin.
Ya da de istersen kız ha? <laughs> Sağ salim geldik eve be. Anasını satayım. <laughs>
Sıdıka'nın seyir defterine ek. Bugün hakikaten de seyir halindeydik günlük. İnanmayacaksın. Ben araba kullandım. Ya bu hareketimden ötürü kendimi kınıyorum elbette. Çünkü trafikle oyun olmaz. Ama babam fazla içince sarhoş sürücüyle acemi sürücü arasında bir tercih yapmak zorunda kaldık. Yine bahar geldi be günlük. Dışarıda misler gibi bir hava var. Ben çok dışarı çıkamıyorum ama bahar dışarıda. Bunu biliyorum. O da yetiyor. <laughs> Böyle havalarda aklı olan kendini yollara atar. Doğanın insanın tüm ibibikliklerine rağmen her seferinde baharla karşı koyup yeniden dirilmesi acayip bir şey.